Sedat. Sedat Şahin Türk pasını aktardı. Bir kez daha Sedat yatarak müdahale. Sekti top. Şimdi Oto'o karşı karşıya kaleciyle Mahatma Oto'o ve gol! Mahatma Oto'o!
İçerisindeyiz. Nizamettin kullandı. Kafa vuruşu ve gol! Oto'o! Beraberlik golü. Mahatma Oto'o!
Balıkesirspor ikinci gol arıyor. Aissati güzel hareketler gönderdi ceza sahasına. Vuruş, ikinci gol. Fark ikiye çıkıyor. Mahatma Oto'o.
Tokat'a. Aissati sol kanat ceza sahasına gol pozisyonu, bir ayak içi ve gol! Goller arka arkaya. Goller arka arkaya, bir bir. Ceza sahası içinde Akabueze uzaklaştıramadı. Bir vuruş ve gol Oto'o! Bekledi, kontrol etti, döndü, vurdu, golünü attı Oto'o. Bir kez daha topla buluştu. Foxy pasını verdi. Sağ tarafa Oto'o hareketlendi Oto'o. Rakibin ikili mücadelede Oto'o. Ceza sahası içinde. Oto'o önü kapandı. Oto'o kaleye baktı. Oto'o ve gol! Oto'o! Oto'o! İle yan yana. Mehmet Boztepe. Mehmet. Mehmet pasını çıkardı. Kafa vuruşu ve gol! Oto'o! seksen beşinci dakika.
Furkan, Mahatma Oto'o. Yeniden Mahatma'ya doğru. Mahatma ceza sahasında şut! Ve mükemmel bir gol! Oto'dan müthiş.
Vahir Abdülkadir'e doğru gönderdi. Oto'ya geldi top. Oto'o kurtardı. Oto'o vurdu. Top ağlarda gol! Mahatma Oto'o!
Uğur'un pası yerden. Şimdi Sedat ortasını yaptı. Mahatma Oto'o. Seken top. Mahatma Oto'o topu ağlara gönderiyor. Takımın en golcü oyuncusu.
Burak Çalık hareketlendi. Kayacan çıktı kalesinden. Top boşta kaldı ve Oto'o gol attı. Oto'o topu ağlara gönderiyor. Balıkesirspor Baltok bir sıfır öne geçiyor. Bülent Cevahir. Bülent ortayı yaptı ceza sahasına. Oto'o vurdu kafayı ve top ağlarda gol. Mahatma Oto'o attı golü.
Kazandı. Solda Oto'o boş. Bekletmeden oraya bıraktı Nizamettin. Oto'o ceza sahasına girdi. Oto'o vuracak. Oto'o, Oto'o vuruyor ve gol! Golü buluyor Balıkesirspor Baltok Oto'o ile.
Steve Belek boşa çıkıyor Emre. Ardından Oto'o geldi şimdi. Kale boş. Emre yerini almaya çalışıyor. Ceza sahası içi Oto'o açıyı buldu ve gol attı. Oto'o! Hareketlendi, içeriye doğru bir koşu var. Çok güzel kaldırdı onun olduğu yere doğru. Doğa baktı, ortasını yaptı. Kafa vuruşu ve gol! Mahatma Oto'o!
Okan aldı. Okan bekledi. Şimdi pas. Gelişine vuruş kaleci. İkinci pozisyon Oto'o.
Foxy vurdu. Ferhat çıkardı ama gitti. Sedat çekti topu. Berk'ten kurtuldu. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Top ağlarda.
Onun pası. Hareketlenen Mahatma Oto'o ceza sahasına girdi. Karşı karşıya vurdu ve gol! otuz dokuz.
Ortası, seken top, pas sağ kanada, karşı karşıya, Oto'o vurdu ve gol! Mahatma Oto'o. Uzun gönderdi. Ahmet Yusuf'tan sekti. Tehlikeli noktaya. Oto'o karşı karşıya ve gol!
Hızlı gelişti Balıkesirspor hata pas ceza sahasına etkili noktaya Mahatma çalım attı. Mahatma kapandı savunma şut ve gol top ağlarda. seksen yedinci.